Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün 60 Hz'de Valorant oynamaya çalışacağız. Şimdi diyecek bazıları kafanı sikeyim senin. Ben zaten sabah akşam 60 Hz'de oynuyorum. Arkadaşlar sizlere zaten 60 Hz'de 144 Hz'ın farkını anlatmak için 60 Hz'de oyun gireceğim. Ben uzun süre League of Legends'da oynadım, CSGO'da oynadım. Fakat Valorant kadar Hertz fark eden bir oyun yok arkadaşlar. 60 Hz olursa yüksek elo'ya çıkabilir misiniz? Ya da yüksek elo'da maç kazanabilir misiniz? Onları inceleyeceğiz bugün. Hiç arkadaşlar silver hesapmış, bronz hesapmış onunla girmeyeceğim. Ölümsüzlük bir 20K'daki hesabımla giriyorum direkt maça. 60 Hz'i de çekiyorum arkadaşlar ayarlardan. Görüntü. FPS'i kısıtla 60'da açık yapıyoruz arkadaşlar bunları. Ha, şunu kapalı yapacağız. FPS'i her zaman az önce her zaman. Tamam, bunu açık yapacağız. Açıktayım zaten. Maçımızı buldu. Hemen başlayalım maça. Alsın takım. Ne eksikse onu alacağız. Sıfır toksiklik ya da sova kitleyelim ya, ne uğraşıyoruz. Maça başladık. Şu an sanki bu ne abi ya? Böyle nasıl oynayacağız? Yani arkadaşlar o kadar fazla bir fark var ki hani mouse'u kıpırdatırken bile piksel piksel dönüyor. Gözüm biraz alışınca vurabilirim diye düşünüyorum adamları. İlk roundlar biraz kötü oynayacağım büyük ihtimalle. Buradan oku sallayalım.
İleriyi tarıyorum. Buldum.
Aha.
Yok.
Bir düşman kaldı.
Oğlum bu ne, 60 Hz'de mi oynasam ben?
B'de düştü.
Last behind us.
144'te vuramazdım adamları.
Dolduruyorum.
Yatıyor bak, solda yatıyor ha.
Dolduruyorum. B'de düşman görüldü.
Yatma.
Ölsem de durmam.
3 kill aldık ilk roundda. Normalde 144'e çeksem alamazdım bu 3 kill'i. <laughs> Ben Spectre'ımızı çekelim. Hatta normal silah çekelim ya. Paramız çok. Ya şimdi Vandal çekmek istemiyorum fazla. Çünkü Vandal'ın hani hızı çok az, atış hızı. Phantom'un daha hızlı olduğu için random sıksak öldürürüz zaten adamları.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Güzel başladık, 2-0.
Çıkardım.
Ne oluyor lan? Yandık. FPS'i kısıtladığım için o da aşırı düştü. Yani adamları vurma tepkim aşırı düşük oluyor.
İleriyi tarıyorum.
Harbi diyorum ben 60 Hz oynayacağım artık. Makine olduk beyler.
Uç bakalım.
Şok oku.
Spike B'de.
78 attık ona da.
Nice try, Sova.
Onu vururduk bak. Aceleci davrandık, vuramadık adamı. Şu an hem arkadaşlar Frankfurt sunucusundayız. Karşımızdaki adamların 240 Hz monitörü, RTX 3090, 4090 hepsi vardır adamlarda arkadaşlar. Şu an onların yanında gariban bir Türk olarak oynuyorum. Ha, yeni bıçağı bile almış adamlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Orada 5 euro bu. 5 euro alıyorlar bu bıçağı. Şu an TR'de oynasam zaten bir anlamı kalmayacaktı. Herkes 60 Hz. Burada gariban gariban takılıyoruz. Vandal çektik. Bir de Vandal test edelim. Phantom'umuz ağır geldi adamlara.
Bir düşman kaldı.
Takım taşıdı bu roundu ya.
A'da düştü.
Go, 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 Jet. There's the last. Right there. Yeah. He's pretty low. He's pretty low.
A'da.
Low diyor.
The last on Jet. Maybe he's getting my weapon, yeah.
Karşımızda kimse kalmadı.
Good job, guys.
Diğer taraftan geldiler. Aa, gelin lan.
Oh, no.
Gel oğlum. Bir tane daha yakalasak iyiydi.
Şok oku.
Şuraya. Al lan. Kafama geliyordu ok.
Yük kalmadı.
Bir düşman kaldı.
Drone gönderiliyor.
Bundan sonra arkadaşlar 144 Hz'i satıyorum, 60 Hz'e geçiyorum.
Watching behind. Maybe tower.
Trolledik.
Kuvvet işareti burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaybetmeyin lan. Tamam, güzel güzel. Sıkıntı yok.
Teçhizat lazım.
Atmıyor değil mi? İbne. Bakın arkadaşlar görün.
Maybe plant A, please. I'm getting fucked in the game already.
Avrupa'nın halini görün. Silah atmıyorlar.
Size ne lazım?
Teçhizat sağ ol.
Attı adam. Günahını aldık. Buradan hemen drone'u yollayalım abi. Bekle Jet. Jet bekle kardeşim.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Ez. Buraları dikkatli oynamam lazım bir tık. Yakın buzun arkasında adam olabilir aynen. O şimdi geçer oradan da biz duvarı kır lan, aferin aferin. O bize yol açtı orada.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Spike yerleştirildi.
Ulti tutturamadık.
Bir düşman kaldı.
Ok nereye gitti lan?
Kuvvet işareti
Çekil.
Defuse.
No defusing.
Difüzladık, difüzladık, tamam. Orada bir tık trolledik. Adam çıksa vururdu bize. Eli satabilirdik ama adam biraz salak çıktı.
Kuvvet işareti tarıyorum.
Spike B.
Buradan gelmiyorlar. Buradan gelseler dınk dınk 60 Hz plays yapacağız ya. Bak okun güzelliğine bak şimdi. Şunu izle bir de. Ok güzel gitti de eğim güzel gitmedi. Şuraya ok sallamamız orospu çocuk. 10 saliseyle çözdü adam. Nereye gittin lan?
Güzel bir ölümdü.
Oğlum Jet nereye gitti?
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Burada bir yerde o lav halde.
Tertemiz.
O Jet gene solda yatıyor olabilir bak. Mouse'u döndüremedik kasmadan. <laughs> Çocuk vur.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
<laughs>
Senin için.
Oğlum niye attın yıl atmasaydın keşke.
Close on the wall.
İyi operatörünü düşürdük enayinin ya. Misledi adam.
Bir düşman kaldı.
Lan niye attın oraya molly? Aa, Spike base'de. Spike base'de. O nereden çıktı oğlum?
Dolduruyorum.
Oku izle. Oku izle. Hiçbir yeri göstermiyor.
Pushing.
Aha gösterdi lan. Buradan sıkabiliyoruz mu adama?
B'de düşman var.
Drone gönderiliyor.
Bekle bekle. Drone'u bekle. Drone'u bekle. Aha öldürmüşler.
Can you heal?
Sağımda var biri.
Bir düşman kaldı.
Diğeri bence kesin o daha deminki yerden gelecek şuradan. Oğlum Stinger neymiş böyle makina ya. Pırırt pırırt öldürdü adam.
Etkisiz.
Bak adam ses verdi. Orayı biliyordum orada olduğunu adamın yani. Ondan cross'lu çıktım direkt. Ama flick atarken çok fena kasıyor. Düz odaklanınca sıkıntı yok fazla.
Bir düşman kaldı.
GG. Klasikle bitirelim mi?
Kalmadı.
Gel. Çok güzel bitirdik. <laughs> Vur oğlum hadi vur. Helal. Evet.
Saldıranlar.
Arkadaşlar 60 Hz'le 13-4 kazandık Immortal'da. Ama bu demek değil ki 60 Hz 144 Hz fark etmez. Fark eder arkadaşlar. Bir maç kazandık, 10 maç kaybederiz. Şanslı maçımıza gelmiştir. Bak kaç vurmuşuz? Almanların içinden geçtik. İkinci olduk 60 Hz'le. Adamlar RTX 3090 500 Hz'le oynuyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Türk'ün gücünü gösterdik. Burada Mevlana Valo yazıyor. Adamlar girecek, korkacak zaten Mevlana Valo'yu görünce. Aha maçların 31 attısı. Karşıda bak bu adam da 60 Hz oynuyor. Sova oynuyor zaten belli Sova'dan. 11-16 gitmiş. 11 vurmuş 60 Hz. Helal olsun. Maçların 31 atlısına bir alkış. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.